Un ve suyun bile şehre girmesine izin vermeyen İsrail, aşılar için Gazze'nin kapılarını açtı. Bombalarla yaşayabilirlerdi ama aşısız yaşayamazlardı çünkü. Yerle bir edilmiş bir şehirde bebekler anne karnında parçalanarak can verirken, dünyaya gelme şansı olan bebekler hastalıklarla boğuşurken, yüz binlerce çocuk açlık ve susuzlukla mücadele ederken, koca bir millet sağlık hizmetlerinden yoksunken, ateşkes sağlayamayan soykırım devleti ve buna sessiz kalan dünyaca ünlü kuruluşlar bir aşı için neden tüm düğmelere bastı? Gazze'de yaşanan hiçbir vahşet, hiçbir insanlık dramı, İsrail'in hiçbir savaş suçu dünyada kabul görmemişti. Ama on yaş altındaki altı yüz kırk binden fazla çocuğu korumaya amaçlayan kritik bir çocuk felci aşılama kampanyası başlatıldı. Gazze'de bombardımanlar altında can veren siviller ve çocuklar suya, gıdaya ve ilaçlara ulaşamıyordu. İşgalin dozunun artması zaten kırılgan olan altyapıyı tamamen kullanılamaz hale getirdi ve bölgedeki sağlık hizmetlerini neredeyse felç etti. Felç demişken o koşullar altında hayatta kalmaya çalışan çocuklar arasında nasıl olduysa D S Ö ve UNICEF çocuk felcinin yayılmaya başladığını tespit edip harekete geçmeye karar verdiler. İşte o zaman İsrail insani kaygılarla bombardımana bir ara vermeye karar verdi. Evet, şimdi çocuk felci aşısı için duracaklardı. Felçten korumak için aşılanması gereken yüz binlerce çocuğun aniden hatırlanmış olması da bir başka ironiydi. Peki nedir bu güya hayati önem taşıyan çocuk felci aşısı? İki yüzlü bir hikaye anlatacağız size. Çocuk felci bir zamanlar korkulu bir rüya gibiydi. Uzuvları felç eden, hatta ölüme yol açabilen bu hastalık milyonlarca insanın hayatını olumsuz etkilemişti. Bu kabusa karşı geliştirilen aşı ise tıp tarihindeki en büyük mucizelerden biri olarak kabul edildi ne hikmetse. yirminci yüzyılın ortalarında Jonas Salk ve Albert Sabin adlı iki bilim insanı tarafından bağımsız olarak geliştirildi. Aşının amacı çocuk felci virüsüne karşı bağışıklık sistemi oluşturarak hastalığın yayılmasını durdurmak ve insanları bu korkunç hastalıktan korumaktı. Ama ikisinin bir ortak noktaları daha vardı. İkisi de Yahudi kökenliydi. Lafı uzatmaya gerek yok. Aylardır hatta yıllardır yaşananlar ortadayken iki Yahudi tarafından geliştirilen bu aşının uygulanması için İsrail, Gazze'deki işgaline üç günlüğüne ara verdi. Gün geçmiyor ki aklımızın almadığı mantık dışı işbirliklerini çözmekten yorulmayalım. Sonuç olarak Gazze'deki bu kısa süreli duraklamalar belki de sadece geçici bir vicdan rahatlatma yoluydu. Felakete sürüklenmiş bir bölgeye birkaç aşı ulaştırmak, sağlık hizmetlerine erişim olmayan çocukların hayatlarını kurtarmaya yetmezdi.